Hani diyorlar ya sağlıkta utanma olmaz. Ben size utanmayı anlatacağım birazdan. Amına koyayım. Şimdi şöyle anlatayım. Biliyorsunuz ben her gece gidip iğne oluyorum. Ben 3 gündür güvenli bir şekilde iğnemi oluyorum. Hatta en son gittiğimde o acildeki arkadaş bana dedi ki abi kendin sıyır, ben sana iğne vurayım. Tamam diyorum, ben böyle birazcık sıyırıyorum, o iğneyi vuruyor. Onlar yoktu. 24 saatlik süreçte 2 defa gördüm onları neredeyse. Geçen gün, dün mü lan işte dün mü gittim? Dün gitmedim, bir önceki gün. Acile girdim. Bizim acil doktoruyla selamlaştım. Aldım kağıdımı imzaladım. Dedi ki arkadaş, gözlüklü genç bir arkadaşımız. Hemşire, hemşir. Yüksek ihtimal tanıdı. Öyle düşünüyorum. Ama herhalde hater'ım. Dedi ki git sen yat dedi. Acilinde ortam tamamen karanlık. Ben yüzüstü yattım. Işıklar yandı, kapandı. Işık ayarlamak istedi. Herhalde daha net görecek diye bir ışıkları falan ayarladı. Yüzüstü yatıyorum. Çaresizce böyle saçım toplu, öndeyim. Kibarlık hani böyle sakin sakin duruyorum. Acilde de 2 kişi yatıyor. Onlar da böyle bakıyor falan. Baba kapalı perde oraya girdi. Tamam mı? Ben böyle bir sarsıldım. <laughs> Dedim ki sapladı herhalde. Ben böyle bir sarsıldım. Şortumun sağ lob kısmını sıyırmak değil o bak. Böyle açtı. Baktı orada iğne olmuş önceden. Ben şimdi o an böyle çaresiz ben tutuldum yani. Bir şey diyemedim o an, tamam mı? Sonra diğerine döndü. Onu da açtı. Benim şort zaten dizime kadar açıldı amına koyayım. Bu ışık altında götüm böyle açık. Lan bir sağıma bakıyorum, bir sola <laughs> bakıyorum. Ya baba, Cem Yılmaz'ı <laughs> hani Cem Yılmaz'ın anlattığı her şey mi aklıma gelir? Bütün tiradı ezbere okudum orada ya. Bunun bir adabı yok mu kardeşim? Götü bir kastım. Şimdi iğne olurken de kasmamam lazım yani. Hani böyle derin bir nefes alır, rahat bırakırsın kendini. Lap söktü ama hani şortumun lastiğini bacağımın orada hissediyorum. İğne belimin altında. Oradaki şu kadarlık boşluk niye var amına koyayım yani? Vurdu iğneyi. Dedim sikseydin. <laughs> Kusura bakma ama. Hani bu iğne şu kadarcık bir şey, milimetrik amına koyayım onu bu kadar açsan da olur, şu kadar açsan da olur. Böyle açmana gerek yok ki. Dün gitmedim o yüzden iğne olmaya. Sikerler amına koyayım. Çok güldüm ama ya. Yani şeye çok güldüm. O çaresizlik. O hani aklıma şey geliyor. Sağlıkta utanma olmaz. <laughs> Amına koyayım yani işte sikseydin o yüzden bağladım. <laughs> Hey Allah'ım ya. Ne yapıyorsun ya? Ya oğlum diyemiyorsun. Ne diyeceksin yani?
Ben senin kuru götüne mi kaldım der. <laughs> Bir şey der. Ama sarsarak yaptı bir tane. Bak sıyırma vardır. Bak sıyırırsın bak. Gördün mü? Sıyırdım. O böyle sıyırdı amına. Fantezi yaptı üzerimde. Yırtıyordu ortadan. Neyse. Gitti gül sırta sırta gitti. Herhalde izliyordur belki şu an ya, bilmiyorum. Aa bak beni anlatıyor. Ona götünü gördüm onu. Tabii o yırtınca, sıyırınca benim tanga çıktı. <laughs> Tövbe tövbe ya. Neyse. Hikaye buydu.